Merhabalar, ben Erkan Çimen. Haftanın Uzmanları programında Ece Erken hanımefendinin konuğu oldum. Şarkım ve single'ım hakkında bazı güzel konuşmalarımız oldu. Projelerimizi anlattık, ettik. İyi seyirler diliyorum.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Erkan Çimen, sahne adı Eka. Erkan Bey hoş geldiniz.
Evet efendim. Hoş buldum, teşekkür ederim efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz? Müzik kariyeriniz nasıl başladı?
Tabii ben Erkan Çimen, 1976 İstanbul doğumluyum. Normalde Arnavut göçmeniyiz. Fakat anne baba hepimiz İstanbul'da doğduk. <laughs> 9 kardeşli bir ailem vardı.
Hı hı.
Biraz renkli bir aileydi.
Evet.
Müziği çok seven bir aileydik. Fakat müziği tek olarak ben yapıyorum. Bütün kardeşlerim müziği seviyorlar, ediyorlar ama tek olarak.
Siz nasıl karar verdiniz?
Ben 8 yaşında normalde bir farklı bir konumla, bir de ben Müslüm Gürses hayranıyım. O zamanlar Müslüm Gürses'i çok dinlerdim ederdim.
Hı hı.
Bir fanatikliğim vardı. Dinleye dinleye ve müzik aşığı oldum gerçekten. O senelerden bu zamana kadar da müzikle uğraşıyorum yani. Seve seve.
Peki yeni şarkınız Eka'dan biraz bahseder misiniz?
Eka çok farklı bir şey oldu. O bana sürpriz oldu. Eka şarkısı. Bu bana eşimin bir sürprizi oldu. Normalde 5 şarkı içinden seçildi. Eka Can Durmaz. Daha doğrusu benim sahne ismim Eka.
Hı hı.
Şarkım, single'ımın ismi Can Durmaz. Normalde o bir sürpriz oldu. Eşim bana sürpriz yaptı. Normalde bazı arkadaşlarla iletişime girmişler. Demişler eşime bir single yapmak istiyorum ben. Siz de bir katkıda bulunsanız. Böyle bir şekilde bana sunuldu edildi. Fakat bu şarkı çok güzel bir şarkı oldu bence. Güzel de oldu.
Hayırlı olsun şimdiden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki müzik kariyerinizde ilham aldığınız sanatçılar veya tarzları var mı? Müslüm Gürses'ten bahsettik.
Tabii ki.
Başka var mı?
Ya şu eskilerden Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur.
Hı hı.
Ya bunlar tabii ki bunları biz başta tutuyoruz yani. Ben ondan sonrası gelecek sanatçılar. Tabii ki çok güzel sanatçılarımız geldi gittiler ama onların yeri farklı bende.
Hı hı. Kıymetli isimler tabii ki. Müzik yaparken genellikle hangi duygular sizi yönlendiriyor?
Vallahi hasret acısı çekenlere, aşk acısı çekenlere, ne bileyim duygusal bir anlamda ya böyle insanlara ben hitap ederek daha mutlu oluyorum yani. Ve şarkının içinde de bunlar geçiyor zaten.
Hı hı.
Single'ımda da geçiyor yani.
Özellikle bir mesaj var mı şarkılarda?
Hasret.
Hasret.
Evet.
Peki Eka şarkınız için bir klip çekimi planlarınız varmış.
Tabii ki. Tabii ki.
Klip hakkında neler paylaşabilirsiniz? Konsept ve çekim süreci nasıl olacak?
Şimdi normalde ekip arkadaşlarımla biraz titiz çalışıyorlar. Yani bir anda bir şey hemen çıkartıp öne sunmak istemiyorlar.
Hı hı.
Yani güzel olsun ve halkımız da beğeni alsın. Yani bir şeyleri böyle bir mesaj verelim amaçlı.
Hı hı.
Onun için biraz klipte biraz titiz çalışıyoruz. Yani normalde biterdi klip. Yani şarkıdan sonra bitirdik ama biz bitirmemeye kararı aldık. İnşallah bayramdan sonra klibimiz yayına girecek.
İnşallah. Peki gelecek projeleriniz hakkında bizlere ipuçları verebilir misiniz?
Tabii
Hangi tarzda şarkılarla devam etmeyi düşünüyorsunuz?
ben arabeksi biraz pop tarzına yaymayı düşünüyorum. Ve Müslüm Gürses'in değerli sanatçı büyüğümüzün eski şarkılarını ben gündeme getirmek istiyorum.
Değişik. Ay inşallah çok güzel olur.
Evet.
Peki biz şarkınızı da alalım, öyle veda edelim o zaman.
Olur, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyircilerimize teşekkür edelim izledikleri için. Erkan Bey'in şarkısıyla veda edeceğiz. Şarkının adı Can Durmaz.
Can Durmaz.
Peki, buyurun.
Can durmaz bedende artık yankılanır feryat. Gözlerinden ötede yol yok, geri gel derman. Can durmaz bedende artık yankılanır feryat. Gözlerinden ötede yol yok, geri gel derman. Bir hasretin içinde ben, sağımda solumda her yanda sen. Gözlerin bırakmıyor peşimi, artık istesem de gidemem. Uzaksın artık, ah çok uzak, sana varacak yollarda tuzak. Bir gün görsem gözlerini, unutur her şeyi affederim. Yeter ki gel, gel, yeter ki gel. Can durmaz bedende artık yankılanır feryat. Gözlerinden ötede yol yok, geri gel derman. Can durmaz bedende artık yankılanır feryat. Gözlerinden ötede yol yok, geri gel derman. Bir hasretin içinde ben, sağımda solumda her yanda sen. Gözlerin bırakmıyor peşimi, artık istesem de gidemem. Uzaksın artık, ah çok uzak, sana varacak yollarda tuzak. Bir gün görsem gözlerini, unutur her şeyi affederim. Yeter ki gel, gel, yeter ki gel.
Can durmaz bedende artık yankılanır feryat. Gözlerinden ötede yol yok, geri gel derman. Can durmaz bedende artık yankılanır feryat. Gözlerinden ötede yol yok, geri gel derman.